Herkese selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün güncellemenin meyvesini yiyen bir diğer karakterimiz Frank'le yolumuza devam ediyoruz. Frank'i gerçekten çok istediniz abi. Çünkü oyuna en son gelen karakter ve aktifiyle pasifiyle gerçekten herkesin sevgisini ve oynama isteğini kazanmış bir karakter. Buna gelen kostümü, on yedi seviyenin verdiği avantajı, içgüdüyü, emojileri falan abi bir incele, bir Türkçe anlatımla bizlere detaylı bir şekilde anlat dediniz. Ben de bunun videosunu bugün çekip sizlerle buluşturmak istedim. Hemen şöyle bir bakalım abi. İstatistik bölümüne girelim ve on yedi seviyesinde sağlığı on yedi bin yedi yüz yetmiş dokuz. Dediğim gibi e, sağlık oranlarını altmış yetmiş K'lardan on K'lı yirmi K'lı rakamlara düşürdüler ve şu ana kadar en fazla cana ev sahipliği yapan karakterimiz on yedi bin yedi yüz yetmiş dokuz e, rakamıyla Frank karakterimiz oldu. dokuz bin iki yüz doksanda hasarı varmış ve en çok vuransa e, üç bin iki yüz elli beş ile av tüfeği, onun ardından mızrak ve son olarak bunu takip eden iki bin sekiz yüz yedi E, hasarla bombaymış arkadaşlar. Hızı yüz on iki, altmış dört karada, kırk sekizde sudaymış. Yani hızı bize göre gerçekten çok düşük. Ve şöyle hemen kostümüne bakacak olursak bence bu kostümün adı İnşaatçı Frank olur arkadaşlar. Vallahi da billahi da tam inşaatçı bak. O üstünü altına giydiği e, kot pantolonun üzerine beyaz atlet mi dersiniz, kafasındaki kasket mi dersiniz, tamamen inşaatçı Frank abi. Bunun zaten tartışılmasına gerek yok. Herkesin de hemfikir olduğuna ben eminim. Emojilere bakalım. Emojilere bak, güzel abi. Gerçekten emojilerini de beğendim. Yani kostüm hakkında çok da kötü diyemeyeceğim, iyi de diyemeyeceğim. Kararsızım. Savaş alanında zaten şimdi geçelim savaşa yavaştan. Daha detaylı, daha net bir şekilde görürüz. İçgüdüsüne falan da savaş alanında değer, e, değinir, değerlendiririz arkadaşlar. O zaman ben şimdi yavaştan savaşa geçiyorum. Siz de daha fazla e, zooba videoları istiyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız şöyle sağlam bir like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. O zaman savaş alanında görüşürüz. Herkese iyi seyirler. Evet, ilk maçımız başlıyor abi. Bakalım e, oyun alanında nasıl duracak inşaatçı Frank kostümümüz ve emojilerimiz. Ondan sonra da zaten hemen içgüdüsüne değinir. Maçımızı tamamlamaya çalışırız. Başladı maçımız. Şöyle bakayım abi, yalnız var ya arkadaşlar, Frank büyük böyle iri yarı bir hayvan ya, fil ne de olsa. Ya bu kasket masket var ya, çok güzel yakışmamış mı? Ya bilmiyorum abi, inşaatçı Frank ne kadar normal sade bir kostüm olarak algılansa da öyle gelse de gözümüze bence gayet güzel bir görünüm sergiliyor şu an. Emojilere bakalım. Bu bayrak. Bu da ee, kalp yollayan bir emoji ama neden her şey böyle bir kızma sesiyle yapmışlar onu anlamadım. Bakın. Bak böyle kızıyor. Böyle de kızıyor. Yani arkada kızma ses efekti var ama birisi bayrak çekiyor. Yani tam tersi acındırma efekti sesi. Bir de e, böyle mesela sevinç, sevincini gösterirken de bakın mesela böyle gülüyor. Kalp falan atıyor burnundan. Bunda da böyle daha naim, daha böyle mülayim bir ses koymaları lazımdı. Şimdi Frank'imizin içgüdüsüne gelecek olursak arkadaşlar. İçgüdü de şöyle, e, Frank tam moddayken diyor yürüdüğü zaman belli bir yarıçapı oluyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi etrafında belli bir yarıçap var. yedi veyahut da sekiz milimetre bir yarıçapındaydı galiba.
E, bu yarı çapın alanına giren adamlar sersemliyor. Frank böyle her adım attığında adamlar böyle bir sersemliyor. Böyle bir e, hareket hızı düşmesi falan yaşıyorlar. Zaten şu Louis'nin yanına gidip anlayacaksınız yakalayabilirsek. Kardeşim gel böyle, gel işte, niye kaçıyorsun, gel. Şöyle görmüş olduğunuz gibi adamlar bir afallıyor abi. İyice böyle bir e, şey moduna bürünüyorlar. Yani Frank her adım attığında biliyorsunuz ki filler adım attığında böyle deprem olur gibi böyle bir insanlar afallar. Böyle bir yer yerinin oynamışçasına böyle bir sarsılırlar. E, Frank de tam moddaki yani su, iç, su içtiği zaman etrafında böyle mor bir halka çıkıyor ve e, bu mor halkın içine giren adamlar da düşmanlar da hayvanlar da böyle bir afallıyor, bir sersemliyor gençler. Bunun da e, içgüdüsü bu şekildeydi. Şöyle tekrardan bir içelim abi. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Gel oğlum buraya gel. Nereye kaçacaksın? Gel işte buraya. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bak mesela Bruce şu an afallıyor. Hareket hızı falan düşüyor arkadaşlar. Bu şekilde de bir içgüdü getirmişler. Bence gayet başarılı olmuş. Çünkü Frank ne de olsa bir fil ve e, her hareket ettiğinde bu kadar cüsseli bir hayvan hareket ettiğinde yer yerinden oynar, sarsılır ve siz de afallarsınız onun yanından geçince. Bu şekilde düşünmüşler. Bence gayet de hoş ve mantıklı olarak düşünmüşler. E, Frank'imizin de aktifi bu şekildeydi. Kostüm güzel. Emojiler bence fena değil. Güzel demiyorum, kötü de demiyorum. Yani orta halli fena değil. Ee, içgüdüsü o da güzel olmuş. Yani şu an içgüdüleri gerçekten çok beğendim. Sadece bir iki karakter dışında diğer içgüdüleri çok beğendim. Oyuna gelirse de herkes artık e, içgüdüsünü tanıyıp ona göre rakiplerine saldırmaya başlayacak abi. Bu arada sonradan bukta mı ya yine? Frank de çok yavaş bir karakter olduğu için adam nerede, öldü mü, dirildi mi hiçbir şey bilmiyoruz abi. Ben o zaman yavaştan şöyle gideyim alana öleyim abi ya. Daha fazla e, vakit zaman kaybetmeye gerek yok. Bunları da öylesine tak buraya. Canı da gitmez ki abi ya. Canı bitmez bunun, bitmez. Şuna bak ya, şu an var ya bitmiş kül olmuş olması lazım normal bir karakter. Bir de can basalım. Oho, bildiğin duvara kadar gideceğiz abi. Aa ölmemiş. Lan herife bak, <laughs> ölmemiş herif. Her neyse biz öldü diye onu bıraktık. İlk maçımızı bu şekilde noktalayalım arkadaşlar. Aslında ben onu görmedim yani. Oradan o kadar geçtim, ses falan da vermedi. Bence bu adam öldü de e, sonradan geldi bir bug oldu falan bir şekilde ortaya çıktı diyebiliriz. Her neyse şimdi ikinci savaşımıza geçiyoruz. İkinci savaştan sonra da ana menüye döner. E, Frank'imiz hakkında birkaç daha şey söyler. Videomuzun yavaştan sonuna gelmiş oluruz. O zaman ikinci savaşta görüşürüz. Evet dostlar, ikinci savaşımız yine aynı yerde çölde başladı. E, Frank hakkında dediğim gibi bütün düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. E, sizlerin de fikirlerini falan okuduktan sonra Frank karakterimizi de bir değerlendirir. İşte millet beğenmiş, emojisini güzel bulmuş, kostümünü güzel bulmuş, içgüdüsünü on yedi seviyesini falan güzel bulmuş diye Frank karakterimizi de bu şekilde değerlendirmiş olabiliriz. Bak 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 nasıl buga girmiş, bak bak bak. Şunu yanımıza çeksek ölür müyüz acaba? Şu şekilde çekebilir miyiz?
Çekemiyoruz abi. Öldür gitsin. Valla onun yanına gidersek direkt ölüyoruz abi. Bir kere e, öylesine böyle tanrı moduna girmiş bir tane Steve'in, yani az önceki bug'a girmiş bir Steve'in yanına gittim. Hasar veriyormuş. Yanına gidince direkt hasar veriyormuş. Ben de bug'a girmiştir ne de olsa diye yanından geçin dedim. Direkt öldüm abi. Direkt tek yedim hatta. E, o yüzden hiç bu saatten sonra yanlarına girmiyorum. Takır takır tarayıp öldürüyorum abi hepsini. Bak mesela bu adam şu an afallıyor. Şunları şöyle bir öldürelim. Dediğim gibi e, beta hesaplarda da bug olduğu için arkadaşlar çok da gösteremiyorum ama bunun da içgüdüsü bu şekildeydi. Bu şekilde tamam, efsanevi silahı da aldık. Bak buga bak buga. Efsanevinin yanında sıfıra iki yazıyor. Yani mermisi yok ama ateş etme olanağı veriyorlar bize. Frank burnuyla ateş ediyor lan, şuna bak. Bildiğim burnuyla ateş ediyor abi. Abi çok fena bir silah hasarı var yalnız ya. Frank'in de valla bütün karakterlerde olduğu gibi silah hasarı da bambaşka arkadaşlar. Ee, son on altı kişi kalmış. Onları da öldürelim. Videomuzu yavaştan burada e, bitirmiş oluruz. Şuradan da su içiyoruz zaten değil mi? Evet tamam. Şurada birim var. Gel bakayım dostum buraya. Bu şekilde gireceğim içeri. Yakalanırsa zaten direkt ölecektir. Abi şu şekilde var ya. Geçsek direkt tek yiyecek zaten herkes. on beş seviye bir vuruyorum. Bir küp canı gidiyor. Bir daha vuruyorum. Az kalsın ölecekti. Hop tak. Tamam geber artık. Çok fazla yaşadın kanka. Ee, şu çalı içine bir bakayım. yüzde yüz adamlar vardır zaten burada. Şöyle bir çekim hortumdan. Bak buradan bir oli geçmiş. Artık yok ama o oli. Ben söyleyeyim. Oo şuradaki de e, Shelly varmış şurada. Onu da öldürmüş olduk. Evet şöyle yukarı doğru gidelim abi. Şuradakileri de öldür. Kanka sen de gel. Sen de öldün. Başka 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 başka. Son beş kişi abi. İlla iki üç kişi daha vardır. Bir kişi yine buga girmiştir. Yok abi buralarda olsalar zaten ya sıkarlar ya V S atma seslerini duyarız ya da bana sallarlar falan. Bak şu an kimse gözükmüyor. Az önceki maçtaki gibi şimdi gideceğim ateşe. Adam işte ortada ortada gözükecek. Boşu boşuna ölmüş olacağız. Hissiyatına kapılmış olacağız. Son kez şuraları da bakayım abi. Her yeri bombalıyorum zaten. Yok arkadaşlar adamlar ölü. Biz de o zaman ateşe gidelim. Ee, ateşte de zaten cayır cayır yana yana öleceğiz. Daha beş kişi var. beşi de bug'a girmiş demek ki bak. Gidim ateşe şöyle sağlam bir şekilde öleyim. Abi ölmez ki yalnız bu ya. Vallahi iki tane de sağlığımız var. Bakalım nereye kadar gideceğiz abi. Şu iglo'yu geçersek gerçekten güzel olur. Bir sağlığı bas baba. İkinciyi de basıyorum. Evet. Vallahi iglo'yu bırak. Iglo'nun yanındaki şurayı bile geçtik yani. Şu adaya kadar geldik. Ta nereden nereye bak. Birisi burada bug'a girmiş. Birisi de başka yerde.
Evet, ikinci savaşımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ana menüye bir dönelim bakalım. Bu şekilde çıka tıkladık, ana menüye dönelim. Yani kostüm dediğim gibi tam bir inşaat işçisini andırıyor. Yani inşaatçı Frank olmuş. Ee, onun dışında bu arada altıncı lige bile ulaşmışız yani adam kese kese. Onun dışında emojilerini beğendim. Yani çok da beğendim veyahut da beğenmedim demeyeceğim. Orta halde buldum diyeceğim. İçgüdüsü güzel olmuş. Kostümü on yedi seviyesi zaten hasar ve can olaraktan hiç yıkılmaz bir karakteri iyice Frank'imizi dönüştürmüş. Evet gençler, fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup beni desteklemek için şöyle sağlam bir like'larınızı da bekliyorum. Şu an ekranın köşede çıkan videoları e, izlemek istiyorsanız kutuları tıklayaraktan çektiğim bir önceki güncelleme videolarına gidip onları da izleyebilirsiniz diyorum. Ve yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın, bay bay.